İnsan hayattan değil, kendinden biraz geri çekilir bu aylarda. Çünkü zaman daha fazlasını istemenin değil, eldekini fark etmenin zamanıdır. Akşam ağır ağır yaklaşır. Gün yorulmuştur insan da. Ve bir fırının önünde hiç tanımadığın insanlarla aynı sessizliğe girersin. Herkes bekler. Kimse acele etmez. Çünkü beklemek de bir şükür biçimidir. Ramazan pidesinin kokusu yükselir. Bu koku bir zamanlar dolu olan sofralara, adı anıldığında boğazı düğümleyen insanlara, şükretmeyi unuttuğun günlere dokunur. Ertelenmiş dualara, aslında ne çok şeye sahibiz dediğimiz o nadir anlara. Hayatın hala cömert olduğuna dair sessiz bir hatırlatmadır. İnsan o an fark eder. Her sofraya oturabilmek lütuf, her lokmayı yutabilmek şükür, her akşamı bekleyebilmek umuttur. Her şey eksik olabilir ama nefes varsa, paylaşacak biri varsa şükür hala mümkündür. Ve insan ona şükretmeyi hatırlar. Bu zamanlar bize şunu fısıldar: Yavaşla, niyetini tazele, sahip olduklarına tutun, eksik sandıklarına değil.